Sen kaşınıyorsun ha. Ya sen sen niye kaşınıyorsun kanka?
Biraz
Yarra bu kafası ne oldu? He, ne oldu? Oradan atmadı biliyorsun değil mi?
Şuradan gelirse söylesene, oyun sesi kapalı.
Gelmiyor gelmiyor.
Ayakta kalan son oyuncu.
Oğlum vur artık.
Korktu, ona korktu bu arada. El hayatı düşüşüyor.
Şu birlikte yola çıktığım arkadaşlarıma bak.
Sol yakın bu arada.
Sonra karambole sıkacaksın.
Biliyorum biliyorum biliyorum.
Bir anda bir
Bırak bırak ön tarafı bırak. X Kral T R. Gel.
anda koş, bir anda.
Bak adamlar geliyor. Haydi bak gir o karambole. Vur vur.
Ah ya.
Beyefendi sizi dışarı alabilir miyiz? Burası çok ufak.
Mıhladı. Yerinde.
Merhabalar.
Böcek.
Hey! Hey! Frrrr! Okay! An an ananı sikeyim. Para.
İndi.
O ne kanka?
Helal lan, helal lan.
Silah var.
Ne X? Ne yapıyorsun oğlum sen? O, o ne? Emre bu ne?
Selamünaleyküm.
Yok edemezsiniz.
Aleykümselam baba.
Ne yapıyorsunuz oğlum siz?
Dolduruyorum. Ortada düşman.
Emre! Emre!
Silah var. Bir düşman kaldı.
Bak şimdi.
Silah var. Silah var.
Ya ölme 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 ölme, yetişemiyorum yetişemiyorum kanka, yetişemiyorum. Yetişemiyorum. Yetişemiyorum.
Yok anca finger snap. Mm, No thanks.
Şimdi eğlenme.
İstiyorum man. Jesse, bu ne amına koyayım? Sakin ol mister White.
Orospu'nun evladı, arvadını siktiğimin çocuğu. Dağları taşları aşacağım geleceğim. Seni yakalayacağım, senin avradını sikeceğim.
Market. Sage beni kaldırsana.
Samet var. Samet'in yalar mısın?
Ya abi. Bir düşman kaldı.
Bu adam hile ya.
Мне девчонки рассказали все истории о нем. Я сижу и все.